Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Allah'ın yardımı erişip fetih gerçekleşince ayeti indikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıldığı her namazda mutlaka Rabbimiz seni tenzih ederim, seni hamd ile anarım, Allah'ım beni bağışla derdi. Buhari'nin sahihi ile Müslim'in sahihinde Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilen bir başka hadiste şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rükû ve secdelerinde Allah'ım seni tenzih ederim, Rabbimiz sana hamd ederim, Allah'ım beni bağışla duasını pek sık tekrarlardı. Bu sözüyle o Kur'an'a imtisal ederdi. Yani ayeti fiilen tefsir ederdi. Müslim'in rivayetinde de şöyle denilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce seni hamdinle tesbih ve tenzih eder, bağışını diler, tövbe ederim duasını sık sık tekrar ederdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha diyor ki, Ey Allah'ın Resulü, yeni yeni söylediğinizi duyduğum bu cümleler nedir diye sordum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimle ilgili olarak benim için bir işaret tayin edilmiştir. Onu gördüğüm zaman bu kelimeleri söylerim. Bu işaret Nasr suresidir buyurdu. Yine Müslim'in bir başka rivayetinde bu husus şöyle yer almaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim sözlerini sık sık söyler olmuştu. Hazreti Ayşe diyor ki, Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah ve etubu ileyh sözlerini görüyorum ki pek sık söylüyorsun dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rabbim bana ümmetim içinde bir alamet göreceğimi bildirdi. Onu gördüğümden bu yana Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah ve etubu ileyh sözünü çok söylerim. Ben o alameti Mekke'nin fethine işaret eden, Allah'ın yardımı ulaşıp fetih gerçekleşince ve insanların grup grup Allah'ın dinine girdiklerini gördüğünde Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü Allah tevbeleri çok çok kabul edendir mealindeki Nasr suresinde gördüm. Kıymetli dinleyicilerimiz, Bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Resul-i Ekrem Efendimiz çok çok istiğfar etmiş, Allah Teala'dan bağışlanma dilemiş, buna özel önem göstermiştir. Bu hali ömrünün sonlarında daha yoğun olarak yaşamıştır. iki. Nimete şükretmek gerekir. üç. Hazreti Peygamber'i örnek alarak Müslümanların da yaşlılık yıllarında daha fazla ibadet ve hayır işlemeye bakmaları gerekir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemizi bu hadis-i şerifi güzelce anlayan ve hayatına tatbik eden kullarından eylesin. Amin.